Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Yeryüzünde ve kendinizde gerçekleşecek olan hiçbir olay yoktur ki, biz onu varlığa getirmeden önce bir kitapta olmasın. Kuşkusuz bu, Allah'a göre kolaydır. Bu, kaybettiklerinize üzülmemeniz ve Allah'ın size verdiklerine sevinip şımarmamanız içindir. Çünkü Allah, kendini beğenip övünen kimseyi sevmez. Onlar cimrilik ederler ve insanlara da cimrilik etmelerini söylerler. Kim yüz çevirirse, kuşkusuz Allah ganidir, çok övülendir. Hiç kuşkusuz biz, elçilerimizi açık kanıtlarla gönderdik ve insanların adaleti yerine getirmeleri için de beraberlerinde kitabı ve ölçüyü de indirdik. Yine biz, içinde hem büyük bir güç hem de insanlar için birçok yarar bulunan demiri de indirdik. Bütün bunlar, Allah'ın görmedikleri halde kendisine ve elçilerine yardım edenleri ortaya çıkarması içindir. Kuşkusuz Allah çok güçlüdür, mutlak üstündür.